Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da bulunan bir Luna Park'a geldik. Burası fazla büyük değil ama çocuklar için geldik. Şöyle göstereyim, sadece bundan ibaret. Fazla bir şey yok.
Lan ben korkmam.
Şu an ne kadar ücret ödeyeceğiz onu da bilmiyorum. dokuz T L kişi başı diyor ama e, kart yükleniyor.
Ne kaç
Artık kartla nasıl oluyor tam olarak bilmiyorum. Öğrendiğim zaman sizinle de paylaşacağım.
üç yüz altmış derece.
Burası Florya diye geçiyor ama Florya diye geçiyor.
Böyle.
Siz ben söyleyeyim. Merhabalar. Şimdi tam olarak nasıl oluyor? Kart nasıl oluyor?
Şöyle iki lira kartın ücreti, kartın içine dokuz liralık kişi başı yükleme yapıyor.
üç yüz liralık.
dokuz liralık kişi başı yükleme yapıyor.
Evet.
Kişi başı bir oyun dokuz lira.
Yani kart olmadan olmuyor. Tamam. Ee, nasıl olacak peki ödeme? Sonra mı şimdi mi?
Şimdi.
Şimdi tamam. Kaç tane bineceksin? Üç tane. Üç.
Üç oyun.
Evet. <laughs> Eren. Eren.
Hadi perişan ettiler.
<laughs> Sorma. Gelen çarpıyor, giden çarpıyor. Ne oluyor? Çevir, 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 çevir. Üçü kaldı orada. Ay, arabaya binmek istiyor. Eren bu tarafa doğru gelin. Orada sıkışmak zorunda değilsiniz. Böyle dönün. Hala. Vay Eren. <laughs> Oo.
Hadi perişan ettiler seni.
Gelen vuruyor, giden vuruyor.
Aa güzel vurdu hadi kızlar.
<laughs>
O seni perişan ettiler be yavrum.
Güzel miydi? Güzeldi Eren. Hadi şu an bizimkiler de evet. Tam da video çekiyordum. <laughs> Tamam, sizi bekliyorum aşağıda. Kızım bana emanet. Nursima. Bu var ya çok güzel, çok eğlenceli. Yani şahsım korkmuyorum. Çok eğlenceli ama böyle tepe taklak ediyor insanı. Birazdan göreceğiz.
Hadi bakalım. Pişman olacaksınız. Hiç de pişman olmayacaklar. İlk başlarda çok korkunç gibi gözüküyor ama korkunç değil. Ahmet, sizin için buraya geldim. Nursima nerede? Ha, buradasın. Ters döneceksin ona göre. Nursima, vala çek onu. Çek çek, hızlı çek. Hızlı. Hızlı. Are you ready? O taraf bozuktu. Olmadı. Oraya aldılar ama şuraya da iki kişi geldi. Bozuk değil, sadece çok zor. Onu anladık. Sizi kafese tıkıyorlar. Sizi kafeste çevirecekler. Ela bay bay et Ela. Ela'nın umurunda değil. Manyak ya. Allah korusun kızım ya. İnsan öyle der mi? Ben de bilseydim acaba, pişman oldum şimdi. Ya böyle etekli falan ya, hiç rahat değilim. Uçmanızı bekliyoruz. Woohoo! Nursima! Havadan Nur... Muhammed! Kendini ters yaptığında böyle dur. Duymaz ki beni. Çok güzel. Daha bu başlangıç dostum. Woohoo! Nursima'ya bak.
<laughs> Telefonda ne kadar kötü sesim çıkıyordur var ya. Çok güzel ama. <laughs> Muhammed! <laughs> Ders bırak bırak bırak. Bırak kendini. Kendini rahat bırak. Boğazım yırtıldı bağırmaktan. Sanki ben bilmişim. Bana bak bana. Nursima.
Anne ben ona bineceğim.
Olur. Ya kolunuzu böyle serbest bırakacaktınız.
Nursima!
Anne ben de binmek istiyorum.
Nerede lan bunlar?
Otur otur otur.
Parka gel hadi parka. Gülmekten. Köpeğin sonunda her şey Apo diyor ki bir daha binelim.
Anne çok komik. Biz şimdi hepimiz buna bineceğiz değil mi Hamza Miran? Siz oraya, Eren ablanın yanına otur, biz buraya oturalım. Geç öne, ben buraya oturayım. Tamam. Uhu, Hamza Miran'la tur yapacağız. Wee! Wee! Uhu! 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 Tut kendini. Uhu! El salla ablaya. Uhu! Hamza Miran, Hamza Miran el salla. Ha, oley! Uhu! Gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Uhu yap. Bak hızlı gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Uhu! Wow! Çok güzel. Çok güzel. Ay. Hadi bakalım, hiçbir şeyden eksik kalmayan Nursima ve Muhammed. Ne konuşuyorlar acaba? Ne konuşuyorsunuz? Ne diyorsun? Evet, ayakkabıların güzel. Senin de güzel. Evet, sallamaya devam et. Aferin. Güzel tutunun, tamam mı? Öyle yapma elini Muhammed, düzgün tut. Aferin öyle Nursima. Aferin Muhammed, sen de öyle tut. Öyle olacak, tamam mı? Hayır öyle değil. Öyle değil ya. Ha öyle işte, aferin. Nursima sen de biraz kendini dik yap. Evet. Gör, İndiğin zaman da göreceğim seni. Herkes full H D.
Bana çarpmayın. Birazdan göreceğim sizi. <laughs> Ay yakaladım yakaladım. Yakaladım seni. Keyif sizin keyfiniz. Ne yani, bitti mi şimdi? Bu kadar. Bu kadar mı? Çok çabuk bitti.
Anne bir kere gideceğiz.
Hadi gidelim. Mune Maşa Mişka.
Na.
Ay çocuklar nasıl korktu.
Maşa bir de e, Mickey Mouse.
Mişka. Aa Mickey'miş ha.
Mickey Mouse.
Evet ona bin. Evet ona bineceksin. Evet. Evet. Bin. Evet ona bineceksin. Şuna binmek istiyor. Allah'ım. Ablası buna binecek.
Ne geldi?
Oğlumla bunu yapmak istedik ama bu biraz daha büyük için, büyükler içinmiş. Şuradan kayabilir dediler. Biz de buna bineceğiz değil mi? Bak buna. Evet buna bineceğiz. Hamza Miran. Wow. Aa korktu mu? Korktu gibi. Hamza Miran.
Bak gülüyor mu ağlıyor mu?
Wow. Wow. Bitmedi bitmedi. Bitti diyor. Diğeri hızlıydı. Bayağı bir korktu. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Wow. Ay hiç sevmedi bunu. Wow. Şimdi sıra gondolda. Alır mısın çantayı? Normalde eskiden o kadar çok binerdik var ya, bizim olduğumuz mahallede sahilde vardı. İnanılmaz güzeldi. Sürekli binerdik çok yakın olduğu için. Ama herhalde bir rahat beş altı yıl oldu hiç binmeyeli. Öyle eskisi kadar da tad almıyorum. Hamza Miran, sen Ela'ya mı bakıyorsun? Allah. Ne yapıyor öyle şapşik şapşik hareketler? Sen ne yapıyorsun? Allah etrafımızda dönüyor, bizimle beraber oyun buldu.
Hani ben gidiyorum bir de kendime ne alırım ya.
Eğlenin, eğlenin. Daha başlangıç elini kaldır ya. Durma, ben seni göreceğim birazdan. Yavaş yavaş sen elini kaldırıyorsun değil mi?
<laughs> Aşağı gelince elini bırakıyor. <laughs> Güzel, keyifli keyif. Hamza Miran. Bak ablaya bak. Hamza Miran. Ablaya bak, ablaya bak. Yavaş gel, yavaş, çocuğu korkutma. Hamza Miran. Hamza Miran bak ablaya. Ablaya bak arkanda. Wow. Hadi zıpla. Hamza Miran çıkar çıkar, korkuyor. Kucak. Ve bugünlük de bu kadar. Parktan ayrılıyoruz. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre biz de daha çok video yapalım. Hoşça kalın.